Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. İzolasyonlu piknik çantası, 160 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mavi kapşonlu kışlık tunik, 270 lira fiyatı. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. Üst üste geçirilen tezgah altı düzenleyici sepet, tanesi 50 lira. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. Philips kahve makinesi, tek seferde 15 fincan kapasiteli ve 3 yıl garantili, 1690 lira fiyatı. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 45 lira fiyatı. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. 5 bölmeli sunum tabak, 110 lira. 4 katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, 85 lira. Cam kapaklı çelik dembik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Masa örtüsü, 140'a 140 santim ölçülerinde, 35 lira. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 490 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira.
Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 160 lira. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 320 lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. Tek kişilik çarşaflı nevresim takımı, 290 lira. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam 350 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 399 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 50 lira fiyatı. Yüzlü güveç tencere seti, toplam 449 lira fiyatı. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 109 lira. Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, 110 lira. Tereyağı saklama yayma ve kesme aparatı, 70 lira fiyatı. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam 30 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 125 lira. 6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 40 lira. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. 6 parça granit sahan seti, 160 lira fiyatı. Kili plastik saksıda yapay ağaç, toplam 30 lira fiyatı. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 45 lira fiyatı. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. %100 pamuklu ve kapitoneli sıvı geçirmez alez, 160 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira.
Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 80 lira fiyatı. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 45 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Paşabahçe 8'li meşrubat bardağı seti, 140 lira fiyatı. Seramik 6 adet bombeli kase takımı, toplam 56 lira. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 199 lira. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Ahşap desenli ve çizgili, 5'li banyo seti, toplam 140 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 299 lira. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Metal standlı 21'li baharat takımı, 400 lira fiyatı. Çerezlik kaseler, tanesi 60 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685. Meyir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 350 lira. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, 110 lira. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. Bayan pandoz, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 200 lira fiyatı.